Bir yanım El Halil, bir yanım Aksa.
Yürüyüşlerini 110. haftada da devam ettirdiler. Erzurum'da sağlık çalışanları Filistin'deki zulme dikkat çekmek için yürüyüşlerini sürdürüyor.
Bugün insanlar sadece bombalarla değil, soğukla, açlıkla, ilaçsızlıkla, elektriksizlikle, susuzlukla öldürülüyor.
Erzurum'da hekimler ve sağlık çalışanları İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve zulme dikkat çekmek amacıyla yaptıkları sessiz yürüyüşü 110. haftada da sürdürdü.
Ateşkes ilan edildi deniliyor ama çocuklar hala toprağın altından çıkarılıyor. Ateşkes var deniliyor ama kefenler hala beyaz, mezarlar hala taze.
Lala Mustafa Paşa Camisi önünde bir araya gelen sağlık çalışanları bayraklar eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdü. Bazı çocukların da balonla katıldığı yürüyüş duayla sona erdi.
Allah'ım bu davaya bir yerden tutundur Allah'ım. Amin. Amin.